Evet arkadaşlar, size tavsiye bir ürün ile karşınıza geldik. Kurutmalıklarda yer derdine son, işte üzerine bir şey döküldü, kıl çöp pislik geldi derdine son, çoluk çocuk geldi işte dağıttı gibi problemlere karşı gayet güzel bir ürün ben kullandım, memnun oldum. Sizler de kullanarak bitki çaylarınızı, kullanacağınız naneyi, farklı ürünleri kurutabilirsiniz bu kurutmalıklarda arkadaşlar.
Herhangi bir reklam değildir arkadaşlar. Yani e, tamamen kendi memnuniyetimizi bulduğumuz bir üründür.
Evet.
Örnek veriyorum. Mesela şu aşağıda görüyorsunuz. E, gelincik çiçekleri var. E, böyle mesela metal, cam veya karton veya kağıt gibi bir şeylerin üzerinde bu ürün yapışıyor.
Evet.
Ama Allah'ın izniyle şundan memnun olduk.
Evet.
Yani sadece şey için değil. E, kantaron gibi, papatya gibi değil.
Evet.
Elma, armut, erik, e, domates, yani kurutabildiğiniz birçok ürün oluyor.
Yani e, biraz daha sulu ürünleri daha e, çok hava alan yerlerde kurutabilirsiniz. Ama bu tarz yeşil e, nane gibi bu tarz ince yapraklı bitkileri ev içerisinde de hava alan bir yerlere asabilirsiniz.
Aynen.
Genellikle balkonda e, doğrudan güneş ışını almayan yerlerde kurutabilirsiniz arkadaşlar.
Ya şifalı bitkilere şimdi sinekti, börtü böcekti pek gelmiyor.
Evet.
Ama bir domatese, bir eriye, bir armuda çok geldiği için ister istemez güvelenme, kurtlanma ve hayvanların pislemesi mevcut.
Evet. Evet. Ben yazın mesela bunu bahçedeki ağaçlara takıyorum. Hani herhangi bir kuş üzerine gelmiyor. Şuradan da zaten üstü de kapalı olduğu için bir şey dökülmüyor.
Aynen. Ağaçların gölgesinde ağaçların gölgesinde serinliğe serinliğe ürünler e, kuruyor arkadaşlar.
Ve daha hızlı bir şekilde kuruyor. Kuruyor.
Tavsiye bir üründür. Memnun kaldık. Herhangi bir marka ve reklam değildir diyor ve videoyu kapatıyoruz.